Gökyüzüne baktığınızda ne görüyorsunuz? Sadece böyle parlayan noktalar mı? Yoksa aslında oraya yazılmış çok çok eski öyküleri mi? Hadi gelin İkizler takım yıldızının ardındaki o inanılmaz kardeşlik efsanesine, yani Kastor ve Polluks'un hikayesine şöyle bir dalalım. İşte asıl soru bu. Yıldızlara hangi hikaye yazılı? Ve cevap, inanın bana, beklediğinizden çok daha derin, çok daha dokunaklı bir sevgi ve fedakarlık öyküsü. Evet, karşınızda kahramanlarımız Kastor ve Pollux. Onlar mitolojide Dioskuroi diye bilinirler, yani Zeus'un delikanlıları. Öyle bir ikili ki bunlar. Hani derler ya, etle tırnak gibi birbirlerinden asla ayrılmıyorlar. Adeta tek bir ruh iki bedende. Şimdi onların doğum hikayesi, yani bildiğiniz hiçbir şeye benzemiyor. Unutun o klasik masalları, çünkü burada işin içinde Olimpos'un zirvesinden gelen ilahi bir oyun var, bir kuğu kılığına girme durumu var ve evet, tek bir yumurta var. Bayağı ilginç değil mi? Olay şu, Olimpos'un en tepesindeki tanrı, yani Zeus, parlak beyaz bir kuğuya dönüşüyor ve güzeller güzeli Leda'yı ziyarete gidiyor. Bu ilahi birleşmeden Leda tek bir yumurta bırakıyor ormana. Ve o yumurtadan kim çıkıyor dersiniz? Bizim ikili Kastor ve Pollux. Efsane o ki yumurtadan çıkar çıkmaz kahramanlığa o kadar hazırlar ki hemen atlarını atlayıp dört nala uzaklaşıyorlar. İnanılmaz gerçekten. İşte hikayenin bütün düğümü de tam olarak burada atılıyor. Bir yanda Kastor var. Kendisi muhteşem bir at binicisi, müthiş bir dövüşçü ama bir ölümlü. Diğer yanda ise Pollux. Babası Zeus olduğu için o ölümsüz. Ama bilin bakalım ne var? Pollux için bu ölümsüzlük kardeşine duyduğu sevginin yanında zerre kadar önemli değil. Tabii şunu da eklemek lazım, antik hikayelerde bilirsiniz tek bir doğru yoktur. Bu mitinde farklı versiyonları mevcut. Mesela bazı anlatılarda o meşhur yumurtayı Leda değil de Öç tanrıçası Nemesis'in yumurtladığı söylenir. Leda sadece yumurtayı bulup çocukları büyütmüş. Bu da aslında bize mitlerin nasıl dallanıp budaklandığını, zamanla ne kadar zenginleştiğini gösteren harika bir detay. Doğumları böyle mucizevi olunca yaşamları da haliyle bir o kadar kahramancı oluyor. Kastor ve Pollux kısa sürede bütün antik Yunanistan'da cesaretin ve tabii ki kardeşliğin simgesi haline geliyorlar. Peki bu şöhreti nasıl kazandılar? Gelin şimdi onların macera dolu günlerine bir bakalım. Şöyle düşünün, antik dünyanın en büyük, en efsanevi maceralarından biri neydi? Tabii ki altın postu arayış. İşte bizim ikili o maceranın tam göbeğindeydi. Iason'un liderliğindeki o kahramanlar topluluğuna, yani Argonotlara katılmışlardı. Bu bile tek başına ne kadar büyük savaşçılar olduklarını anlamaya yeter de artar. Ama bilirsiniz, her büyük kahramanlık hikayesinin içinde bir de trajedi saklıdır, değil mi? Ne yazık ki burada da durum farklı değildi.
Kader ağlarını örüyordu ve o kopmaz denen kardeşlik bağı şimdiye kadarki en zorlu, en acı sınavıyla yüzleşmek üzereydi.
Ve her şey o kadar o kadar sıradan bir sebeple başladı ki, kuzenleriyle aralarında bir sığır sürüsünü paylaşamıyorlar. Başta basit bir anlaşmazlık gibi duran bu olay çok kısa sürede bir onur meselesine, bir gurur savaşına dönüşüyor ve işler kanlı bir kavgaya varıyor.
Ve işte o an, kavganın en hararetli, tansiyonun en yüksek olduğu o an, savaşın ortasında geri dönüşü olmayan ölümcül bir darbe indiriliyor. Ve o darbe maalesef ölümlü olan kardeşe Kastor'a isabet ediyor. Kastor oracıkta yere yığılıp can veriyor.
İşte o an Polluks için dünya duruyor. Kardeşinin cansız bedeninin başında adeta yıkılıyor ve çaresizce gökyüzüne babası Zeus'a haykırıyor. Baba, beni de al yanına. O an ölümsüzlük onun için bir hediye değil, tam bir lanet. Kardeşi olmadan yaşayacağı sonsuzluğun ne anlamı var ki? O da ölmek için yalvarıyor.
Polluks'un bu yürekten gelen, bu fedakar haykırışı, işte her şeyi değiştiren şey bu oluyor. Zeus, oğlunun bu acısını duyuyor ve bu an kardeşleri birbirinden koparan bir an değil, tam tersine onları sonsuza dek bir araya getirecek bir anın başlangıcı oluyor. Zeus, oğlunun bu inanılmaz sevgisinden o kadar etkileniyor ki ona eşi benzeri görülmemiş bir teklif sunuyor. Diyor ki, Pollux, istersen kendi ölümsüzlüğünün yarısını kardeşinle paylaşabilirsin. Ve Pollux bir an bile tereddüt etmiyor. Bu anlaşmayla artık ne tam ölüler ne de tam canlı. Biri yeraltı dünyası Hades'teyken diğeri Olimpos'ta. Sonsuza dek birbirlerinin yerini alacakları ebedi bir denge kuruyorlar.
Ve işte bu eşsiz anlaşma onların mirasını yeryüzünden alıp doğrudan gökyüzüne taşıyor. Bugün İkizler takım yıldızına baktığınızda gördüğünüz o iki parlak yıldız var ya, işte onlar Kastor ve Pollux. Bu ölümsüz kardeşliğin ta kendisi. Ama mirasları sadece gökyüzüyle sınırlı kalmıyor. Antik Yunan'da denizciler fırtınalı denizlerde onlara dua ederdi. Çünkü Kastor ve Pollux'un fırtınaları dindirip onlara yol gösterdiğine inanılırdı. Yani bu hikaye sadece bir kardeşlik öyküsü değil, aynı zamanda bir umut ve koruyuculuk sembolü.
Tek bir bedende atan iki farklı kalp gibi. Bu söz onların durumunu ne kadar güzel özetliyor, değil mi? Gerçekten de öyleler. Biri ölümlü, diğeri ölümsüz. Ama kaderleri artık tek. Biri durduğunda diğeri kendi yaşam gücünü onunla paylaşıyor ve böylece sonsuz bir denge kurulmuş oluyor.
Peki, o zaman size soruyorum. Bundan sonra gece gökyüzüne baktığınızda, İkizler takım yıldızını gördüğünüzde, orada sadece yan yana duran iki tane parlak yıldız mı göreceksiniz, yoksa ölümün bile ayıramadığı o sarsılmaz kardeşliğin tek ve bütün bir hikayesini mi? Karar sizin.